Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mexc Binance transfer nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için öncelikle mexc hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Transferler kısmını açın. Buraya Binance'ten aldığınız cüzdan numarasını yapıştırın ve transfer etmek istediğiniz coin türünü seçmeniz gerekiyor. Bu coin türünü seçtiğinizde tabi cüzdan numarasını da ona göre almanız gerekiyor. Yanlış bir cüzdan numarası alırsanız coin'iniz kaybolabilir. Yani ya iade olur ya da transfer olmaz. Bunu söyleyelim. Ne kadar transfer etmek istiyorsanız transfer etmek istediğiniz miktarda yazıyorsunuz ve mexc borsasındaki coin'inizi Binance'e gönderebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekranda size anlattığımız şekilde uygulamadan, web siteden bu işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.